Her şekilde Kur'an'la bizim aramızı bozmak için, aşmak için bakın elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama biz de her şeye rağmen çalışacağız inşallah. Ömrümüzün sonuna kadar insanların Kur'an'la buluşmasına hizmet edeceğiz inşallah. Bizim davamızın adı bu. Bizim davamızın başka bir yönü yoktur. Kur'an'la insanı buluşturmak. Allah'ın hakikatlerle insanı buluşturmak. Bakın bugün Allah'ın hakikatleri konuşulmuyor. Zaten çoğusu bilmiyor. Bilenin bazısı da susuyor. Şunu demesine rağmen Rabbimiz Kur'an'da. Biz şu kitapta delilleriyle beraber hidayeti açıkladıktan sonra onları gizleyenler var ya, işte onları hem Allah lanet eder hem de tüm lanet etme konumunda onları lanet eder. Gelin bir devrim yapalım. Böyle. Bu sözü ölene kadar söyleyeceğiz. Gelin Kur'an devrimi yapalım. İnsanların Kur'an'la buluşması için çalışalım. Her anlamda maddi ve manevi imkanlarımızı ona sunalım. Bakın dikkat ettiniz mi dediğime? Benim kitabım mı dedi? Ben de bir kitap yazıyorum canım. Kur'an Kardeşliği isminde. Benim kitabımı şurada anlatıyorum. Benim kitabımı övüyorum. Senin kitabın, benim kitabım, hepimizin kitabı öyle değil mi? Ben Allah'ın kitabıyla gelin buluşalım diyor. Allah'ın kitabıyla. Göreceğiz ki senelerdir bize anlatılan İslam diniyle sözde, yani kürsülerde anlatılan Allah'ın senelerdir anlattığı İslam dini aynı din değil. Bunu kendi gözlerimizle göreceğiz. Göreceğiz. Meğerse ne kadar hurafe bilgiyi ve Kur'an'a ters düşen bilgiyi bize İslam diye anlattılar. Bunu kendi gözlerimizle o Kur'an'ı okuduğumuz zaman kendi gözlerimizle göreceğiz. Ve bambaşka bir insan olacağız inşallah. Dinimizin çiçek gibi bir din olacağını göreceğiz. Hani اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْ der ya, Allah'ın yardımıyla fetih geldiğinde, öyle mi? اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا der. Ve insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde değil mi? Fesabbih bihamdi rabbike vestağfirhu. Yani ne yap? Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâba. Şüphesiz ki o tövbeleri çokça kabul edendir. Bakın dikkat edin. Ne yap? Hamd et. Öyle mi? Allah'ı hamd et. Öv Allah'ı. Sen de sevin. Ama ne için? İnsanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde. Bakın püf nokta orada. Fî dinillahi. Hurafe dine değil, uydurma dine değil. Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd et. Ben şimdi duyuyorum adam Müslüman olmuş. Hiç umurumda değil. Nasıl Müslüman olacak? Şöyle etrafımda gördüğümlerden bir tane daha mı olacak? Yani olmasa dahi. Affedersin akşama kadar olmayan günah işleyen, yani duyarsız elini sıcak sudan soğuk suya değil mi almayan, hiçbir insana faydası olmayan, öyle mi? Böyle Müslüman olacak hiç de olmasın. Fi dinillahi. Allah'ın dinine. Yani Kur'an'da anlatılan dine, öyle değil mi? Girdiğini gördüğünde Rabbini hamd et. O yüzden ben bir kişi Kur'an'la tanıştığı zaman işte orada Rabbimi hamd ediyor ve seviniyor. Çünkü din orada. Allah'ın dini İslam, Kur'an'da.